Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çilek reçeli yapıyorum. Rengini, kokusunu, kıvamını değiştirmeyen bir çilek reçeli tarifim var. Reçeli yaptığınız zaman ilk yaptığınızda güzel oluyor. Sonradan rengi, kıvamı değişiyor. Çilekleriniz kararıyorsa ve marmelat gibi, komposta gibi çilek reçeli istemiyorum diyorsanız bu tarif tam size göre. Aradığınız tarif bu diyorum. Şimdi yapımına geçiyoruz. Bakın çilekler çok taze. Bu bir kasayı yapmayacağım. üç kilosuna yapacağım. Çileklerimi yıkamaya geçiyorum. Çileklerimi yıkadım. Nasıl yıkadım onu anlatayım. Biraz tuz koydum. Biraz da sirke koydum. Suyla doldurdum kabı. İçerisine çilekleri saldım. Orada yirmi dakika bekledi. Hemen oradan çıkardım. dört beş defa da yıkadım. Tertemiz oldu çileklerim. Bakın çilekler de çok taze. Bekletmedim. Hemen taze taze hemen alır almaz yıkadım. Beklerse çürüme yapabilir. Bir de suya girdiği zaman siz de bekletmeyin fazla. Şöyle ayıklıyorum. Küçük olanlarını bütün koyacağım. Bakın şöyle de kesebilirsiniz. Fakat böyle kestiğiniz zaman yaprakların bir tanesi iki tanesi kalıyor. İsterseniz böyle kopartın. Ondan sonra kesin. O zaman daha güzel oluyor. Bu şekilde kesiyorum. Küçük olanları atıyorum. Büyük olanları ortadan bölüyorum. Bazılarını ikiye bölüyorum. Bazılarını dörde bölüyorum. Bunu ikiye böldüm. Tekrardan bunu yan kısmından dörde böldüğüm zaman küçük çilekler haline geliyor. Hepsini çileklerimin ayıkladım, doğradım. Şimdi şekere yatıracağım. Şekerimi tencerenin dibine bir kısmını aldım. Şimdi de üzerine çilekleri ilave edeceğim. bir kilo çileğe yedi yüz elli gram şeker kullanıyorum. üç kilo çileğim vardı. iki kilo iki yüz elli gram şeker. Şekerin bir kısmını altına döktüm. Bir kısmını da üstüne dökeceğim. Şimdi kalan çileklerimi de döküyorum. Kalan şekerlerimi üzerine döküyorum. Şekerle iyice kapatacağım. Şöyle yayıyorum. Her tarafına gelsin diye.
Şimdi kaşıkla yiyeceğim, yayacağım. Çileklerin üzerini kapatacağım. Güzel böyle sulanıyor çünkü. Alttan sulandıkça şekerler eriyor, içine düşüyor. Tenceremi buzdolabına kaldıracağım. Bir hafta orada bekleyecek. Siz zamanım yok diyorsanız dört günde bekletebilirsiniz. Ben bir hafta bekleteceğim. Birinci püf noktası bu. Bekleyince bütün sularını salıyor. Çilekler dağılmıyor. Bir hafta bekledi. Bakın arkadaşlar, hiç çileklerde bozulma yok. Gayet de güzel. Çok güzel de sulandı. Renginde bakın hiç değişiklik var mı? Aynı ilk günkü koyduğum gibi. Hiç endişelenmeden koyabilirsiniz. Yıllardır bu tarifi uyguluyorum. Bakın yakından gösteriyorum. Çok güzel oldu. Sularını da bıraktı. Bakın şöyle karıştırayım. Altında da şekerleri bir kısmı erimemiş. Bakın şöyle yakından görün. İlk günkü gibi duruyor. Bu tarifime güvenebilirsiniz. Şimdi ocağımın altını açtım. Bir çay kaşığı limon tuzunu ilave ettim. Şöyle karıştırıyorum. Alttaki şekerlerin erimesini sağlıyorum. Çünkü yanabilir. Bakın altında daha şekerler duruyor. Hepsi erimemiş. Çilekler suyunu bırakmış. Bütün şekerlerim eriyene kadar karıştıracağım. Daha sonra fazla çileği karıştırmayacağım. Arada bir karıştıracağım. Çok karıştırdığınız zaman çilek reçeliniz dağılabilir. Şimdi kaynamaya bırakıyorum. Kaynamaya başladı. Üzerine köpükleri çıkıyor. Çıkan köpükleri alıyorum. Bunlar asidi çünkü meyvenin. İlk çıkan köpükler önemli. Bunları yavaş yavaş alıyorum. Bakın karıştırınca da çıkıyor. Böyle beş dakika kaynatacağım bu şekilde. Üzerinin köpüklerini alacağım. beş dakika sonra başka bir işleme geçeceğiz. Çileklerimiz beş dakika kaynadı. Şimdi bir kabın üzerine ilistir koydum. Kevgirle çilekleri içerisinden alıyorum. Böyle yaptığım zaman çilekler çok içerisinde kalıp kaynamadığı için aroması kaybolmayacak. Bütün çileklerimi aldım. Şimdi kaynamaya bırakıyorum.
Altında biriken sularını da tencereye döküyorum. Böyle biriktikçe bütün suları dökeceğim. Bakın suları burada süzülüyor. Süzüldükçe bu şekilde dökeceğim. Üzerine çıkan köpükleri alıyorum. Onları bırakmıyorum. Ara ara kaynadıkça bu şekilde alacağım. Bu çileğin suyunun ne kadar kaynadığını söyleyemeyeceğim arkadaşlar. Çünkü herkesin ocağının yanış hızı farklı. Bazıları hızlı yanıyor, bazıları yavaş yanıyor. Ben size dakika verirsem yanıltabilirim. Onun için dakika vermeyeceğim. Kıvamını göstereceğim. O şekilde yapacaksınız. Bakın üzerine birikti bayağı. Bakın oluşmaya başladı artık reçelimizin suyu. Bu üzerindekileri koymuyorum. Bunlar reçelinizin bozulmasına sebep olabilir. Onun için beklemesin bunlar. Her reçelde böyle çıkan köpükleri alın. Tarifi detaylı bir şekilde anlatıyorum. Umarım sıkılmıyorsunuzdur. Bu tarifi istesem dört beş dakikalık bir video yapabilirim. Şeker alıyoruz, çilek alıyoruz, zaman harcıyoruz. Zamanımızda, malzemelerimiz de boşuna gitmesin. İlk defa yapanlar vardır diye detaylı bir şekilde anlatıyorum. Bakın reçelimizin suyunun kıvamı oldu bu şekilde. Bu kıvam olunca koyun içerisine çilekleri. Daha önce koyarsanız yine çok kaynamış olur. Bu kıvam yeterli benim için. Bu kıvamda anlayabilirsiniz. Dakika tutmaya gerek yok. Altını açtım, öyle gösterdim. Şimdi tekrardan kıstım. Şimdi de çileklerini koyuyorum. Tamamen suları süzülmüş. Tencereme çileklerimi aldım. Şöyle bir karıştıracağım. Çileklerin dağılması sağlayacağım. Yapışmışlar çünkü. Tekrardan üzerindekileri yine almaya çalışıyorum. Yarım çay kaşığı tereyağı ilave ediyorum. Parlaklık verecek reçelimize. Fazla köpürmesini de önleyecek. Onun için tereyağı ilave ediyorum. Fazla tereyağı ilave etmeyin. Çünkü tereyağı üzerinde donma yapabilir. Kötü bir görüntüsü olur reçelinizin. Bu kadar yeterli olur. Fındık kadar tereyağı yeterli oluyor. Karıştırdım, tereyağı içine dağıldı. Bakın yakından göstereyim. Hiçbir dokusunda, formunda bozukluk yok çileğimizin. Çok güzel görünüyor. Kısık ateşte bu şekilde kaynatıyorum. Reçelleri hızlı ateşte kaynatmayın.
Bakın yavaş yavaş kıvamı oluşmaya başladı. Hafif hafif köpürmeye başladı reçelimiz. Kıvamı bu şekilde. Bundan birazcık alacağım şimdi. Kıvamına bakacağım. Ben biliyorum fakat sizler için göstermek istedim. İlk defa yapanlar arada böyle kontrol edebilirsiniz. İçerisindeki çilek taneleriyle kontrol edin. Sadece suyunu alırsanız suyu koyulaşmış olur. Reçelin kıvamını bilemezsiniz. Her seferinde hangi meyveyi yaparsanız yapın, tanelerinden, sularından bir tabağa alın, kıvamına öyle bakın. O zaman kıvamı tam tutar. Reçelimiz de olmaya başladı. Bakın köpük köpük oldu. Şöyle bir karıştırayım. Bakın bu kıvam reçelimizin olduğu anlamına geliyor. Şöyle de suyundan göstereyim. Taneleri de hiç dağılmadı. Çok güzel çünkü kısık ateşte de kaynattım. Yarım olanlar bile hiç dağılmadı. Bu tarifi yıllardır uyguluyorum ben. Başka tarif yapmıyorum. Bunlar çok güzel oluyor çünkü. Bakın yakından göstereyim yarım olanları da. Direkt kaynatsaydım bu komposta gibi olabilirdi. Tekrardan tabağıma reçelimden aldım. Biraz soğudu, kıvamını şöyle göstereyim. Bakın tek tek düşüyor, hafif yayılıyor. Çünkü çok soğumadı. Bu şekilde kıvamının olduğu anlamına geliyor. Bakın bir de böyle parmağımla göstereyim. Tabağın ortasından açtığım zaman birleşmiyor. Bir tane daha göstereyim. Şöyle çileği yan tarafa çekeyim. Şöyle parmağımı asılıyorum. Böyle de anlayabilirsiniz reçelin olduğunu. Şöyle eğdiğim zaman hafif akıyor. Ama parmağımla çektiğim yerler birleşmiyor. Ocağımın altını kapatıyorum. İlk sıcaklığı çıktı. Kavanozlara sıcak sıcak dolduracağım. Kavanozların kuru olmasına özen gösterin. Bu şekilde doldurup ters çevireceğim kavanozlarımı, sıcak sıcak tutacak. Reçellerimi doldurdum. İki tane bir litrelikte, bir tane de yarım litrelikte çıktı. Bir tane de böyle sunum tabağımdaki çıktı. Bakın kıvamına şöyle göstereyim. Bakın yarım olanlar ne kadar bütün, rengi de ne kadar güzel. Suyu da çok berrak. Şöyle tanelerini göstereyim arkadaşlar. Bu şekilde reçelimiz hiç değişmeyecek.
Tam soğumamış hali bu. Bakın bu şekilde de tam soğumuş halini gösteriyorum. Rengi de bu şekilde. Kıvamı da harika. Ne çok koyu ne çok duru. Yarım olanlar bile ne kadar bütün olduğunu görebilirsiniz bu şekilde. Aromasında hiçbir değişiklik olmadığı için misafirlerime ikram ettiğim zaman içine çilek aroması koyduğumu düşünüyorlar. Umarım beğenir ve siz de bu tarifi denersiniz. Sevgili arkadaşlar, öneri ve görüşlerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğenip abone olmayı, bir dahaki videodan haberdar olmak için bildirim butonunu açmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın arkadaşlar.